Son anda Muslera.
Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Football Life Simulator'ın beşinci bölümünü çekiyoruz. En son şampiyonluk için mücadele ediyorduk. Şampiyon olabileceğiz mi? Göreceğiz. Abonelik yorum yapıştırın, o zaman <laughs> video geçiyorum. Gene sabah oldu Muhammed. Gene bir sabaha kalktık.
Yüzümüzü yıkayalım ya.
Alarm saat kaç oğlum? O saat dokuz, tamam bak. Bugün ilk defa erken kalkmışız. İnternet kafede geç kalkıyorduk. Burada erken kalkıyoruz. İyi. Şimdi abi saat ikide hazırlık maçımız varmış. Bu hazırlık maçına yetişmemiz lazım. Ondan önce bir karnımızı doyurmamız gerekiyor mu? Evet, of çok fena açız arkadaşlar. Evet, salatamız pişti. Salatamızı şöyle gömelim.
Elimizi yüzümüzü bir yıkayalım.
Can nereden gelir? Boğazdan gelir. O yüzden yiyeceksin abi. Aç durmayacaksın. Tamam, tuvalete ihtiyacımız var. Onu da tamamlayalım. Ondan sonra antrenman, hazırlık maçı, cartçurt, onların hepsini halledelim Muhammed.
Elimizi yüzümüzü.
Evet arkadaşlar, şimdi hazırlık maçına katılıyoruz. Hazırlık maçı varmış. Bir iki üç. Biraz lig içinde hazırlık maçı mı olur? Ne alaka? Saçma bir şey ama mecbur katılacağız çünkü hoca
Üzere.
Hadi salla.
pas geliyor. Muhammed atacağız mı?
Hadi.
Haydi bismillah. Vurdum ve gol.
Ve gol. Gol gol. Gol gol.
Girsin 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 girsin.
Gol.
Yapış. Ha, frikik antrenmanı. Frikiklerimiz çok kötü. Onun için bir frikik antrenmanı yapmam gerekiyor efendim. Şöyle şu şekil vursak olmaz. Şöyle olur mu lan? Os. Çok garip bir vuruş yaptık. Şöyle denesek. Haydi.
Ah, sabah oldu arkadaşlar ya, bir yemeğimizi yiyelim, tuvaletimizi yapalım, elimizi yüzümüzü yıkayalım ya, bir gönlümüz açılsın.
Aynen. Şimdi buradan bir yemek alalım. Salata pişe dursun. O ara bir tuvalete gidelim arkadaşlar.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Aynen öyle. Tuvalete bir girdik. Şu yemeğimizi yiyelim sonra Muhammed bugün bir evde vakit geçirelim. Her gün her gün spor yapılacak. Bak doksan altı zaten şeyimiz var arkadaşlar. Gücümüz yani. Fiziksel durumumuz çok süper şu an.
Evet.
Biraz televizyon izleyelim bugün.
Evet.
Takıl abi biraz, otur.
Oturalım.
Biraz film falan izle. Bugün de evde dinlenelim çünkü yarın maç tamam.
Var.
Tuvaletimizi yapmadık.
Altımızı inşallah işemeyiz yolda. <laughs> Vallahi. Abi şimdi binelim otobüsümüze gidelim. Seri seri. Of be, şu atmosfere bak abi.
Bir gün, bir gün göreceksiniz. Bizimle de röportaj yapacaksınız ha.
Evet, röportaj yapacaksınız. Şu an biz genç yıldız olduğumuz için bizi çok takmıyorlar. Hoca taktik maktik anlatıyor.
Takım, ö, takım özür dileriz sizden.
Niye?
Golleri kaçırdık ya hazırlık maçında.
He. Evet arkadaşlar, bir açıklama yapmak istiyorum size burada. Arkadaşlar şimdi maça yavaştan geçelim. Burada Real Madrid var. Juventus var.
Biz de olacağız orada.
Buraya aynen bir gün biz de burada olacağız. Yavaştan maçımıza çıkıyoruz. Geç hemen abi. Evet, ilk maçımıza çıktık abicim. Abi çok kötü oldu bu ya.
Hadi, hadi be Furkan abi.
Olacak iş değil ya. Olacak iş. Topun başına geçti.
Atalım be Furkan abi.
Atarsak taraftarın e, kalbine gireriz gibi düşünüyorum.
Furkan abi atalım.
Abi atalım. Frikikten gene gol.
Tıkladım. Yeah. Ya buradayım diyor, burada, buradayım diyor.
Gabriel Sara.
bir bir yaptık arkadaşlar. Bence taraftarın gözüne girmişizdir bu frikikte videoda.
Kan abi bir daha yapalım.
Abi güzel bir çalım atar mıyız? Oy pasa bak. Çok güzel pas attık.
Hadi, hadi pas at at.
Ara pasımız önümüze gelir mi Muhammed?
Pas at at. Hadi, hadi Furkan abi.
Tıkar mıyız Serdar Dursun gibi? Ananı satayım ya.
Be.
Top gene gelir mi bana abi?
Hadi.
Vallahi geldi. Şunu tıkacağım abi.
Uf be.
Gol be!
Gol.
Gol lan, gol lan.
Gol.
Ne oldu lan? Tıka tıka tıka.
Neymar Junior everybody.
Neymar baba. Evet abi şimdi iki bir yaptık. İki gol de benden geldi. Harika bir ilk yarı çıkardık. Kanatlardan falan filan. He aynen hoca. Ya bu hocayı dinlemeyin arkadaşlar. Burada ben varım, sıkıntı yok. Şunu en on iki al.
Hayır, hayır.
üç bir oldu.
Yes, gol attık.
üç bir hadi.
Yes be.
Evet.
üç bir kazandık.
Evet arkadaşlar. üç bir kazandık. Şu an kutlamalara geçtik. Takım seviniyor. Tamam geç abi, sevindik işte, galibiyeti aldık diyor. Bugün kaçırdığınız goller hak hakkında ne düşünüyorsunuz? Lan bir tane gol kaçırdım. Bu, bu olabilir yani, böyle şeyler olabilir. Özür dilemek bir şey yok arkadaşlar. Bizim de kendimize göre egomuz var yani. Çünkü kafamız bozulabilir. Emre Mor gibi olur sonumuz.
Dumanlı kentin hatırası beni bıraksın.
Hiç gerek yok. Diğer maçımız Antalya Akdeniz maçı var. Onu da atlatalım. Sonra yavaştan kapanışa geçelim. Fiziksel olarak düşmüşüz arkadaşlar.
Telefondan çıkıyor.
Onun için bir çorba içelim. Sonra e, çorba pişene kadar bir lavaboya gireyim ben hemen şöyle hızlıca.
Tabi telefona bas basıp da.
Evet abi çorbamızı içelim hemen. Çorbamızı da içtik, gömdük.
Gidelim biraz kas.
Kas çalışalım. Çünkü fiziksel olarak düşmemiz biçim için kötü olur hocam.
Ne haber bebeğim, bu sefer bunu ben yapayım.
Ko- simüle ettim abi, hızlıca geç. Dayanıklılığımız gelişmiş. Süper. Size antrenman alanına gidelim, bir iki antrenman çalışacak şuradan hemen. Gel abi. Başla dedim. Şuradan bir iki tık antrenman çalışalım. Geri atar mısın bana? Geldi top. Şimdi doksana yüze vuracağım arkadaşlar. Anasını satayım, gene girmedi ya. Abi tekrar gel, tekrar gel, tekrar gel.
Neyse.
Şu golü de atayım bitireyim.
Gol goldür.
Haydi oğlum.
Oh be.
Anasını satayım gene direkt ya. Yat gitsin şöyle.
Nem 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 uyuyalım arkadaşlar.
Söylerdim senin.
Evet, maç gününe geçtik arkadaşlar. Sabah oldu gene. Abi hemen buradan e, dolaptan bir şeyler yiyelim. E, bir tost yiyeyim. Ondan öncesinde bir tuvalete gireyim. Gel abi şu yemeği de göm hemen. Ces, evet. Lig maçına gidelim çünkü hazırız. Yedekten başladık.
Bak ya.
Ana yedekteyiz lan. Giriyorum artık. Taraftar bende kalın. Geliyor goller. Abi takımın liderlikte taşıyan benim. Gol, gol krallığında birinci benim. Yedekte ben duruyorum. Ne alaka anasını satayım ya.
Trozar.
Akdeniz golü attı bu arkadaşlar, bu pozisyonu atarsam ilk on biri garantilerim diye düşünüyorum.
Uf be!
Gol lan.
Gol gol gol.
Girsin. Girsin girsin. Affetmem dedim.
Yani hoca sen beni yedekte tutarak kaybettin. Yani hocayla bu arada aram kötüleşti arkadaşlar. Bunu yazdım bir kenara.
Ve hadi.
Evet, bir top daha gelir mi bize?
Hadi hadi hadi.
Oğlum alır mıyım lan?
Hadi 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 hadi.
Vallahi geldi. Abi plaseyle bitireceğim bunu.
Furkan abi. Hadi.
Son anda Muslera.
Be, yapma be. Olacak ananı satayım, golü de yedik. Arkadaşlar atmam gerekiyor.
Ne oluyor? Ne oluyor ya?
Ne oluyor lan?
Ya ne oluyor?
Ne oldu lan orada? Oyun buga girdi. Maç berabere bitti. Abi. Üzgünüm, taraftardan özür dilerim yani. Hiç beklemiyordum. Tak, oyun buga girdi. Benim hatam değil aslında.
Evet arkadaşlar ya böyle bir şey olamaz.
Çok kötü bir sonuç aldık arkadaşlar. Şöhretimin düşmesi normal yani şu an. Parayı da aldık ama bu para bana çok bir işime yaramaz yani. Galatasaray şu an, şu an birincilikte. yirmi dört Ağustos'un da sonuna geldik. Football Life'ın beşinci bölümü de bitti. Öne like, yorum basarsanız sevinirim.
Ama
Destek çıkarsanız bize çok sevinirim.
o zaman.
Videolarıma lütfen destek verin. O zaman ne diyoruz?
<laughs>
Allah'a emanet.